İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, EREĞLİ, Türk Hava Yolları, KOZAL ve takipçilerimizden gelen birkaç hisse e, isteklerini inceleyeceğiz. ENDEKSE bakış attığımızda bugün eksi bire yaklaşan bir düşüşle karşı karşıyaydık. beş bin üç yüz yirmi üçten bu haftanın ilk kapanış günü geldi. Şimdi endeks beş dakikalık direnci buradan baktığımızda düşenine e, aşağı yönlü bakarsak beş bin iki yüz elli civarının çok önemli destek noktaları olduğunu görüyoruz. Bunun altında da beş bin iki yüzün şu anlık için trend destek konumunda olduğu karşımıza çıkıyor. Şu anlık baktığımızda yatayda zaten beş bin iki yüz elli civarında bir desteği var. Bu seviyenin altına gelmediği sürece şu anda çok da bir sıkıntı olacakmış gibi gözükmüyor. Zaten burada da bakarsak yaklaşık olarak buradaki üç çizgimizde aynı noktayı gösteriyor. Burası beş bin iki yüz ile beş bin iki yüz elli civarında bir noktadan geçiyor. Bu seviyenin artık güçlü bir destek noktası olmasını bekleyebiliriz. Fakat bu seviye kırılırsa endeksteki satışlar daha çok ciddileşir ve buradaki oluşumun da en azından tuzak oluşumu olduğunu söyleyebiliriz o zaman. Bir dakikalık grafiğe baktığımızda burada zaten ben bahsetmiştim. Endeks bir dakikalık grafiğinde burada direncini kırmıştı fakat burada yukarıda çift tepe potansiyelinin olduğundan bahsettim ve bu yatay desteği kırınca da zaten bu çift tepenin çalıştığını söylemiştim. Burada baktığımızda burada olabilecek en iyi olay aşağıdaki kırmış olduğu desteğin üzerine atması. Yani beş bin üç yüzün üzerine atıp sonra da bir sonraki dirençlerin denemesi. Ama bunun dışında e, burada da trend desteği beş bin yüz elli olarak gözüküyor. SASA hissesiyle analize başlıyoruz bugünlük. altmış dakikalık grafiğe baktığımızda bugünkü yükselişine rağmen yine de buradan trendin içine girebilmiş gözükmüyor hisse. Ama şimdi e, bir de zaten şu anlık hissede üçgen formasyonu oluştuğundan bahsetmiştim. Ama zaten bugünkü gelen hareketle beraber de bu üçgenin çok sert bir şekilde yukarı yönlü kırıldığını görüyoruz. Bu yüzden hissedeki görünüm gayet pozitif olarak gözüküyor. Bir başka düşenimiz vardı ve bu düşenle de beraber, bugünkü hareketle de beraber bu düşen de kırılmış gözüküyor. Şimdi yukarı baktığımızda en önemli yatay direnç noktası olan yüz yirmi beş T L'nin yine güncelliğini koruduğunu söyleyebiliriz ama bu direnci kesinlikle deneyecektir. Bu direnci geçebilirse bir sonraki direncinin yüz elli ardından da yüz seksen T L olmasını bu yatay direncinden bekliyorum. Şöyle altmış dakikalık grafiğe bakınca ilk hedefinin yüz elli, yüz doksan ve iki yüz, iki yüz yirmi T L civarlarından olabileceğini bu grafikten de görebiliyoruz. Bir başka e, grafiğimiz olan günlük grafiğe geldiğimizde burada da ilk hedefimizin yüz altmış T L civarından geçtiğini, ardından da bu grafiğin paralelini aldığımızda ondan sonraki hedefinde iki yüz iki yüz yirmi T L'ler olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki burada yine yüz T L destek noktamız olarak gözüküyor. yüz yirmi beş T L'de yine direncimiz. yüz yirmi beş T L başarılı bir şekilde geçilip üzerinde onay işlemi görebilirsek hissenin yüz elli ve iki yüz T L'lere doğru yolculuğu başlayabilecek gibi gözüküyor. Tabii ki bu arada endeksteki bu rüzgarı da arkasına alması hisse açısından olumlu olur diye düşünüyorum.
Bugünlük endeksin düşüşüne rağmen böyle bir hareket geldi tabii. Bugün yükselişle açılan bir hisse gördük. Ardından zaten düşüşlerin ardından şurada bir düzeltmenin ardından hatta hisse belli bir yerde yataya sardı. yüz on beş T L altmış kuruşun üzerinde. Burada yataya sardı ve direnci de yaklaşık olarak zaten yüz on yedi T L seksen kuruştan geçti. Burayı birkaç kere denedi kırmayı. Hatta bir kere saat iki civarında kırdı ama bu çok cılız kaldı buradaki alışlar. Bu yüzden bu hareketin devamı gelmedi. Ardından sonra zaten kapanışa son on dakika kala çok hızlı bir yükselişle bu seviyenin kırıldığını ve bunun üzerinde kapanış geldiğini gördük. Yarın yüz on sekiz T L'nin altına gelmezse yine buradaki yükseliş devam edebilir gibi gözüküyor. Aşağıda yüz on beş T L altmış kuruş var. Bu seviyenin altına zaten şuradaki yüz on sekiz T L desteğinin altına gelirse bu seviye tekrardan belki denenebilir. Ama o destekte kırılmadığı sürece yine burada gayet olumlu bir görünümün olduğunu söyleyebiliriz. Hissenin yüz dokuz T L civarında bir zaten desteği vardı. Bu desteğin üzerinde hissenin tutunduğunu gördük. Ardından şu anlık için şöyle orta vadede baktığımızda yatay direnci yüz on beşti. Bugünkü açılışla zaten bu seviyenin direkt kırıldığını gördük. O yüzden bu yüz on beş T L seviyesinin üzerinde kaldığı sürece orta vadede de şu anlık için önemli bir direncini geçmiş gözüküyor. Zaten buradan da düşenini de kırmış gözüküyor ise yani artık bundan sonra bakacağımız tek nokta yüz yirmi beş T L olacaktır diye düşünüyorum. Ereğli hissesine geliyoruz. Bugünkü düşüşle beraber otuz dokuz T L doksan iki kuruştan gelen bir kapanışla karşı karşıyayız. Şöyle bir dakikalık grafiğine bakalım. Burada da baktığımızda zaten bir önceki videoda da bahsetmiştim. Şu anlık için yatay vadede herhangi kırılan bir direnç görmüyoruz. Burada desteğin altında bir kapanış geldi. Yarın ola ki biraz daha aşağı açılsa bile hisse kırk T L yirmi kuruşun üzerine geçip bunun üzerinde destek çalışabilirse artık o zaman tepkinin yakın olduğunu söyleyebiliriz. Fakat yukarı yönlü gidişlerinde hissenin kırk bir T L'yi geçmesi gerekiyor. kırk bir T L'yi geçmediği sürece kırk T L'nin üzerine atıp burada kırmış olduğu direnci destek yapsa bile bu alımlar sadece tepki alımları olarak kalacaktır. Şöyle grafiklerine bakıyoruz. Bu sefer hisse yine bir desteğini kırmış gözüküyor. Şu anlık için hedefi bir sonraki trend desteği otuz yedi T L olarak gözüküyor. Buradaki aslında şöyle yatay desteği de vardı burada hissenin. Yaklaşık olarak kırk bir T L yirmi kuruştan geçiyordu. Burası zaten kırılmış. Bu da önemli. Bir aşağıdaki yatay desteği de kırk T L otuz kuruştan geçiyordu. Burası da şimdilik kırılmış gözüküyor. Bu seviyenin üzerine atabilirse iyi olur. Fakat atamazsa bu sefer bir sonraki yatay desteğimizin yaklaşık olarak otuz sekiz T L civarından geçtiğini söyleyebiliriz. Şöyle logaritmik grafiğe baktığımızda burada trend desteği otuz sekiz T L'den geçiyor. otuz sekiz T L'de destek bulması bu grafikten beklenir bu yüzden. yüz yirmi dakikalık grafiğimizde trend desteğimiz otuz dört T L'den geçiyor. Bir aslında kırmış olduğu bir de trend desteği bulunuyor kırk iki T L'de. Bu yüzden bu grafiğe göre de yukarı yönlü, kafasını yukarı, yukarıya kaldırdığında kırk iki T L başarılı bir şekilde geçilebilirse belki bunun üzerinde de onay çalışması görüp kırk dört T L'nin de kırıldığını görebilirsek elli T L'nin artık bir sonraki direncimiz olabileceğini o zaman konuşabiliriz.
Türk Hava Yolları'na geçiyoruz. Türk Hava Yolları'nda yükselen kama e, formasyonunun oluşabileceğinden bahsetmiştim. Şurada şöyle bir grafik çizdiğimizde zaten buradan da trend desteğinin kırıldığı gözüküyor. yüz otuz yedi T L'de desteği vardı. Burası da kırılmış gözüküyor. Şu anlık için en önemli yatay desteği yüz yirmi beş T L'den geçiyor hissenin. Yukarıda en önemli direnci yüz kırk altı T L altmış kuruşta bulunuyor. Bu grafiğe bakarak zaten şu anlık için aşağı yönlü baktığımızda belki yüz otuz T L'lerde de bir desteği bulunabilir hissenin ama yüz yirmi beş T L'nin belirleyici yatay desteği olabileceğini söyleyebiliriz. yüz kırk yedi T L geçilirse de tekrardan yukarı yükselişi gelebilir ama altmış dakikalığa baktığımızda burada zaten düşüş onayının geldiğini söylemiştik. Şu anlık için bu grafikte de yüz yirmi beş T L'nin en yakın ve en önemli destek noktası olabildiğini söyleyebiliyoruz. Bu yüzden bu seviyeye dikkat etmemiz gerekir diye düşünüyorum. beş dakikalık trend, e, trendimiz vardı. Burada da trend desteğimiz zaten yüz kırk T L'nin altına gelince hisse kırıldı. Satışların e, sürekli olarak agresif bir şekilde devam ettiğini görebiliyoruz. Yukarıdan gelen zaten satışımız devam ediyor. Bu yüzden e, hisse yüz kırk yüz kırk beş T L'lere kadar gitmesine rağmen şuradaki çizgiyi kıramadığı için e, bu çizgiye her yakınlaştığında buradan satış baskısı yemeye devam etti. Belki şuradan düşenini şöyle çizip bunun da paralelini alabilirsek hissenin olası dönüş noktalarını söyleyebiliriz. Şu anlık için burada da yüz yirmi yedi T L'nin zaten zamansallıktan dolayı azalırsa da yüz yirmi beş T L'nin bu grafikten de hedef noktası olabileceğini söyleyebiliyoruz. Tabii ki de yakın vadede, kısa vadede bir desteğimiz daha var. O da yüz otuz dört T L'den geçiyor. Bu seviyeden destek bulabilirse ise yukarı yönlü gittiğinde yüz kırk beş T L'yi izliyor olacağız. Çünkü bu seviyenin önemli direnç noktası olduğunu buradan da görebiliyoruz. Burada belki yatay piyasa oluşturur ya da buradaki desteğini kırıp bir sonraki desteğine doğru inebilir. Hissenin artık hisse hareketlerini izlemek gerekiyor. Bir sonraki hissemiz Kozal'a geçiyoruz. Kozal'da da zaten tam benim de belirtmiş olduğum gibi on dokuz T L civarlarından desteğini buldu hisse. En önemli direncinin yakın vadede yirmi T L seksen kuruşlardan geçtiğini söylemiştim. Bu seviye geçildi. Burada destek çalışması da gerçekleşti. Bir sonraki direncinin de yirmi bir T L otuz kuruş civarlarında olduğunu yine vurgulamıştık. Bu seviyede çok direnmesine rağmen aslında şurada görmüş olduğunuz gibi desteğini kırmadığından dolayı bu seviyede kapanışa yakın vakitte son bir saat kala kapanışa kırıldı ve bu seviyenin üzerinde her ne kadar şuradan bir kar satışı yemiş olsa da bu seviyenin üzerinde kapanışın geldiğini gördük. Şimdi ileriye dönük baktığımızda şöyle çizersek grafiği yirmi bir T L yirmi kuruşun üzerinde kalması hisse açısından olumlu olacak gibi gözüküyor. Bu seviyenin altına gelirse bir sonraki en önemli desteğinin yirmi T L altmış kuruş civarından geçtiğini söyleyebiliriz. Bu direncin üzerinde kaldığı sürece de şurayı destek yapabilirse zaten şuradan da görmüş olduğumuz gibi hatta böyle grafiği biraz daha büyütelim. En önemli yatay direncinin şu anlık için yirmi üç T L altmış kuruş civarından geçtiğini sürekli vurguluyoruz zaten. Bu seviyenin üzerine atabilirse ancak yatırımcıları derin bir nefes alabilir. Yoksa bu seviyenin üzerine atmadıktan sonra yukarıdan gelen, buradan yirmi beş T L'den geçen şu anlık için bu trend, düşen trendimiz de sürekli satış baskısı yaratacaktır.
Bu yüzden bu trende de dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun paralelini aldığımızda zaten olası dönüş noktasını on dokuz T L civarında olabileceğini söylemiştim. Buradan bir dönüş noktası geldi. Buradan bir tepkimiz geldi. Fakat bu tepkinin kalıcı olabilmesi için orta vadede bu yirmi üç T L altmış kuruşta bulunan direnç geçilmesi gerekiyor. Yoksa hisse belki ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş bu noktaya gidip bu direnci bir kere deneyip burada da onayı başarısız olduğunu görürsek tekrardan aşağı geldiğinde belki on sekiz T L'leri yine de deneyebilir. Özellikle endeksinde beş bin üç yüz civarını destek yapamaz, yapamadığını görürsek. Fakat endekste olumlu bir olay olup da beş bin beş yüzdeki yatay direncimiz kırılırsa belki bu sefer de bunun tam aksine Kozal'ın yukarı gidip burada yirmi beş T L'deki direncini kırdığını görürüz. Ve ardından yukarı gittiğinde zaten şöyle temizlersek grafiği yirmi yedi T L'de bir ciddi direnci var. Ardından da otuz T L'de en önemli direncinin olduğunu görüyoruz. Zaten bu noktayı sürekli vurgulamıştım. otuz T L'nin üzerine geçtiği vakit hissedeki yükselişin kalıcı olabileceğini ancak o zaman anlarız. E, şu anlık için belki şöyle yatay piyasa sürecine de girecektir hisse. Aşağıda on dokuz T L civarının destek olduğunu düşünürsek yirmi üç T L geçilmese de belki bir, bir daha aşağı geldiğinde bu, bu dibini kırmayıp burada bir yatay piyasa sürecine de girebiliriz. Bunu da izlemek gerekiyor. Bu olasılığı da düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle bir dakikalık grafiği alıp aslında bugünkü yaptığı hareketi biraz daha yakından inceleyecek olursak bir önceki desteğinin zaten şöyle yirmi T L on beş kuruştan geçtiğini söyledik. Direnci yaklaşık olarak yirmi T L seksen kuruştu. Buranın zaten üzerinde bir açılış geldi ve bu seviyenin altına inmediğini gördük hissenin. Şurada da kısa vadede şöyle bir direncinin oluştuğunu gördük. Bu da yaklaşık olarak saat beşe doğru kırıldı ve ardından zaten bu seviyenin üzerinde kapanış geldi. Şöyle yaklaşık olarak baktığımızda şurada bir şöyle şuraya yatay destek çizersek yirmi bir T L yirmi kuruşun altına gelmemesi en azından şu kısa vadede hissedeki tepki alımlarının yine güçlü kalmasını sağlayacaktır. Bu noktanın aşağısında yirmi T L doksan kuruşun ilk destek. Ardından da şöyle baktığımızda yirmi T L elli kuruş seviyesinin bir sonraki destek noktası olduğunu görüyoruz. Şöyle büyük resme bakarsak altmış dakikalıkta trend dibine gelmeden hissede bir dönüşüm geldiğini gördük. Burada trend direncimiz yirmi altı T L olarak gözüküyor. Zaten yirmi üç T L'de çok önemli direnci var. Bunu belirttik. Ardından yirmi yedi T L'de var. yirmi beş T L'de de düşeni var. Bu seviyeler tek tek kırılırsa yukarı gittiğinde zaten otuz T L'nin en önemli yatay direnci olduğunu da söyledik. otuz beş T L'nin potansiyel hedef noktası olabileceğini söyleyebiliriz en iyi durumda. Şimdi günlük grafiğe geldiğimizde buradaki desteğin kırıldığını görmüştük. Şu anlık içinde yine yirmi bir T L elli kuruşta bulunuyor bu direnç noktası. Zaten bu seviyeden gelen kapanışla karşı karşıyayız. Bu yüzden bu grafiğe göre de yirmi bir yirmi iki T L'nin üzerinde kalabilmesi hisseyi bir sonraki trend noktasına sokacak gözüküyor. Şu yukarıdan gelen düşüşü kırdığı anda da burada da trend hedefinin otuz otuz beş T L'lerden geçtiğini yine söyleyebiliriz.
Bir sonraki hissemiz ODAŞ'a geçiyoruz. Burada aslında ilk olarak yatay destek ve dirençleri açısından bakalım hisseye. Şurada endekse satış gelmeden önce zaten bir düşen, düşeni oluşmamış aslında. Şöyle bir neredeyse bir üçgen oluşmuş. Ve burada üçgenin destek noktasının yaklaşık olarak on T L elli kuruştan on T L altmış kuruş civarından geçtiğini görüyoruz. Yukarıda da şöyle bir düşeni oluşmuş aslında neredeyse. Buraya baktığımızda buradaki direnç dört beş kere denenmiş fakat bir kere tuzaklamış, ardından da sürekli olarak bu dirençten satış gelmiş ve en sonunda da desteğini kırmış. Bundan sonra ilk destek noktası olan dokuz T L'ye çekildiğini görüyoruz. Buradaki onay işlemi başarısız olunca bir alttaki desteği yedi T L otuz kuruşa kadar gerilemiş. Hatta bu seviye kırılmış ama buradaki seviyeyi, bu, burayı direnç yapmış ilk olarak. Ardından bu direnci kırdığı için ve burayı burada da onay işleminin başarılı olduğunu gördüğümüz için bir sonraki direnç noktasına doğru harekete çıkmış. E, tabii görmüş olduğumuz gibi bir sonraki direnç noktasına hisse ve gidememiş. Endekse gelen satışlarla zaten hissenin bu civara ulaşamadığını da görüyoruz. Bu yüzden şimdi endeksteki olaylarla birlikte e, şuraya birazdan göstereceğim zaten ama şuradan bakarsak yedi T L doksan kuruşun üzerinde kalabilirse e, şuradaki yukarıdaki direncini bir kez daha deneyebilir gibi gözüküyor. Şu yani dokuz T L on kuruşta bulunan direncini. Bu seviyeye geçerse bu sefer on T L yetmiş kuruşta bir direncin geçecektir. Zaten bu seviyede tam olarak yukarıdan gelen düşenine tekabül ediyor. Burada endeks olumsuz bir durumla karşı karşıya olursak endeks cephesinde aşağı baktığımızda yedi T L elli kuruşun otuz kuruşun potansiyel ilk destek noktası olabileceğini söyleyebiliriz. Şöyle altmış dakikalık grafiğini açıyorum. Burada aslında son zamanlarda şöyle bir yükseleni vardı hissenin. Bu yükseleni kırdığı için eskiden çizmiş olduğum trendin aynısını bıraktım. Zaten burada da görmüş olduğunuz gibi ilk olarak e, burada endeksle beraber gelen düşüşte ise altı T L civarında destek bulduğu nokta tam olarak bu önceki desteğin, bu önceki trendine tekabül ediyor. Bu yüzden bu trend hala çalıştığını düşünüyorum. E, zaten burada da ilk olarak trend tepesini deniyor. Ardından geri çekilme orta kanal desteğine kadar oluyor. Bir kere daha trend e, tepesini deniyor. Buradaki oluşum e, onay işlemi başarısız olunca tekrardan endekse gelen satışlarla beraber de zaten bu seviyenin altına sarkıyor. Şimdi bu noktaya göre ilk desteği yedi seksen, ardından da altı doksan gözüküyor. yedi sekiz seksen civarında da bir direnci bulunuyor. Bu seviyenin üzerine atıp onay işlemini gerçekleştirmesi hissedeki taleplerin artacağının habercisi olabilir. Şu grafiğe bakarsak zaten burada şöyle bir yükselişten de neredeyse söz edebiliriz. Bu yükselişte bugünkü gelen satışlarla beraber aslında kırılmış gözüküyor. Bu yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor.
Şöyle kısa vadeli yatay destek ve direnç analizi yapalım hemen hızlıca. Buraya baktığımızda da yukarıda sekiz T L altmış kuruşun direnç noktası olduğunu görüyormuşuz. E, bu seviye kırılmış ama buradaki onay işlemi başarısız olunca şöyle de bir düşen oluşmuş zaten. Bu seviyenin altında bir kapanış geldi. Şimdi ilk destek noktası sekiz T L yirmi kuruştan geçiyor. Bu seviyenin altında da yedi T L seksen beş kuruşun en önemli destek noktası olabileceğini söyleyebiliriz. Şu düşen trend yukarı kırılırsa artık buradan da tekrardan yeni yükselişe geçebiliriz. Ve bu videonun son hissesi Arçelik'e geçiyoruz. Arçelik hissesini şöyle direkt olarak günlük vadeli logaritmik grafiğine bakarsak büyük resmi görmek açısından hisse en son yüz T L'yi kırdığı zaman burada bir, hatta şöyle bir düşenek oluşmuş zaten, bu düşeni de çizersek burada bir trend değiştirmiş hisse. Bu çok uzun vadeli grafik olduğu için aslında şurada bir yüz yirmi beş T L'de yatay desteği bulunuyor. Şu anlık için yüz kırk beş T L civarından gelen satışlar hala o noktaya ulaşmamış. Bu yüzden desteğinin üzerinde işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Burada destek noktamız tabii ki vade büyük olduğu için yüz T L'de kalmış, aşağıda kalmış biraz. Bu aşağıdaki çizgilerin aslında paralelini alabilirsek şuraya baktığımızda hedef noktasının uzun vadede tabii ki de yüz yetmiş iki yüz T L'lerden, yüz seksen iki yüz T L'lerden geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii bunun olabilmesi için birazdan tekrardan değineceğim ama şöyle altmış dakikalık grafiğe bakalım. Bu grafikten de gördüğümüz gibi bunun olabilmesi için orta vadede yüz yirmi sekiz T L'nin üzerinde kalması gerekiyor hissenin. Zaten şöyle yüz yirmi beş T L'de de çok önemli bir yatay desteği bulunuyor. Bu desteğin de kırılmaması gerekiyor en azından. Şöyle yüz yirmi dakikalık grafiğe baktığımızda burada da yüz otuz T L'nin en önemli destek noktası olduğunu görüyoruz. Bu seviyenin altına gelirse yüz on T L'ye ve ardından da doksan T L'ye kadar da bir düşüşün belki gözlemlenebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi yatay destek ve direncine bakar, bakarsak en önemli desteğinin yüz yirmi dört T L'den geçtiğini görüyoruz. Bu seviyenin altında yüz T L'ye kadar da bir gerileyiş, bir düşüş beklenebilir hissede. Bu yüzden bu noktanın üzerinde kalması çok önemli. Yukarıya baktığımızda burada sanki bir tepe formasyonu oluşmuş gözüküyor. Şuradan da yüz otuz altı T L'de bulunan yatay desteğimiz kırıldıktan sonra bu seviyenin direnç olarak çalıştığını görmüşüz. Bu yüzden bu seviyenin yukarı doğru kırılması hissedeki trendi tekrardan değiştirecektir. Aşağı yönlü baktığımızda en önemli yatay desteğini kısa vadede yüz yirmi sekiz T L civarından geçtiğini görüyoruz. Bu seviye şu anlık için kırılmamış. Bu olumlu ama burası denendiğinde kırılırsa bu sefer en önemli yatay desteğimiz yüz kırk, yüz yirmi dört T L'yi deneyecektir. Bu seviyenin altında ise işler biraz daha kötüleşecektir diye düşünüyorum. Şöyle aslında son, son zamanlarda yaptığı bir trendlere bakacak olursak da şuradan Şu anlık için trend dibinde olduğunu söyleyebiliriz hissenin. Şöyle bunun da paralelini alırsak zaten burada da trend tepesinin başarısız bir onay işlemine e, tabi olduğunu görüyoruz. Şöyle çizdiğimizde zaten şöyle onay işleminin başarısızlığı şuradan gözüküyor. Hisse burada biraz sıkışma dönemine girebilir. Aşağıda yüz otuz T L, yüz otuz bir T L'nin destek noktası olduğunu görüyoruz ki bu seviye şu anlık için zaten neredeyse e, bu hafta denenecekmiş gibi gözüküyor. Buradan bir kırılım gelmezse aşağı yönlü, kırılım gelirse zaten bu, bu grafiğimiz geçersiz olacaktır ama buradan kırılım gelmezse e, ve şurada bir üçgen oluşturabilirse ise şurada bir e, sıkışmanın olduğunu gözlemleyebilirsek yüz otuz altı T L yukarı kırıldığında ilk hedefi yüz kırk, ardından da yüz elli T L olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden şuradaki grafiği iyi izlemek lazım. Bu videodan da bu kadar olsun. Herkese bol yatırımlar diliyorum.